Mutlu, huzurlu günleriniz olsun. Sema ile Lezzethane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gazete baklavası yapacağım. Hamurunu yoğurmakla işe başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 3 adet yumurta, 2 çorba kaşığı sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi fark etmez, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 fiske tuz. Yoğurma kabımı alıyorum ve sıvıları koyarak hamur yoğurma işlemine başlıyorum. Bütün sıvılarımı koydum, güzelce karıştırıyorum. Ve unumu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Önce bir çırpıcıyla karıştırıyorum, sonra elle yoğurma işlemine geçeceğim. Bir fiske tuzumu da üzerine ilave ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Unda ölçü vermedim. Kontrollü bir şekilde ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz tamamlandıktan sonra bezelere ayırıyoruz ve un serptiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Sonra mandalina büyüklüğünde 18 adet beze yaptım. Şimdi üzerini streçleyip 1 saat bekleteceğim. Bunu yapma sebebim çok kolay açılması. Açma aşaması, kızartma aşaması hepsini göstereceğim. Sadece hamur malzemelerini saydım ama tabii kızartmak için yağ gerekli, arası için ceviz veya fıstık gerekli. Bunları yapım aşamalarında sizlere göstereceğim. Bezelerim güzelce dinlendi. Açmaya başlıyorum. Açmak için un ve nişastayı karıştırdım.
Zaman hancı
Hamurumuz tam büyümeden bolca un ve nişasta koyalım ki büyüdükçe koymayacağız.
yolcu, bitmedi mi hasret
Oklavama sarıyorum ve açıyorum.
neredesin?
Bezelerimiz dinlendiği için çok rahat açılıyor.
Zaman hancı bulut yolcu, Şimdi gitti en son yolcu,
Güzelce ince bir şekilde açtım.
hasreti borcu. Neredesin ay yüzlüm?
Oklavamıza sarıyoruz. Sarmış olduğumuz yufkamızı bu şekilde oklavamızda büzüyoruz. Ama en uçları büzmeyin, açmakta zorlanmamak için. Ve bu şekilde açıyoruz. Oklavaya sarmış olduğum yufkayı büzdükten sonra bir yağlı kağıt üzerine bu şekilde açtım. Bu şekilde biraz kurutursak daha lezzetli bir baklavamız olur. Yufkalarımı bu şekilde biraz kuruttum. Şimdi içinin cevizini koyup sarma işlemini göstereceğim. Bu şekilde kesiyorum. Tabii tek elde biraz zor oldu. Ben şimdi onu düzelteceğim. Sıra geldi yağını dökmeye. 250 gram margarine 2 su bardağı sıvı yağ ilave ettim ve kızarana kadar ısıttım. Normalde tereyağlı da güzel olur ama dokunuyor diyenler, kokusunu sevmiyorum diyenler varsa eğer margarin kullanabilirler. Yağımı şimdi baklavamın üzerine gezdiriyorum. Baklavalarım nar gibi kızardı. Çekim kalitesinden dolayı rengi tam çıkmasa da çok güzel baklava oldu. Ben biraz küçük tepsilere yaptım. Çünkü Ramazan ayındayız. Canımız istedikçe arada şerbetleyip tüketebilmek için bu şekilde küçük tepsilere yaptım. Ayrıca bir de havuç dilimli baklava yaptım. Aynı hamurda. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.